Tamam canım siz gidin, ben bakacağım başımın çaresine.
Günaydın.
Günaydın Oktay'ım. Vallahi çok acelem var. Sete geç kaldım. Kusura bakma canım, sonra görüşürüz. Öpüyorum seni.
Ben bırakayım istersen seni.
Yok ya, daha fazla geç kalmayayım. Sağ olasın Oktay'ım.
Taksi bulamazsın bu saatte.
Oğlum o ne lan, Nazım Yeferi değil mi o? Hı?
Çapır kaskı. Festivalden aldım.
Allah Allah. Neyse canım, gözünü seveyim, beni hızlıca yetiştir. Geç kaldım. Mustafa Ünal Selvi Lisesi. Oktay'ım hadi hadi. Oğlum Oktay, bu nasıl motor kullanmak lan? Oğlum yavaşla diye bağırıyorum bir saattir, duymuyor musun beni?
Duymadım abi.
Ses hızını geçersen duymazsın tabii. Bir avuç sinek yuttum lan senin yüzünden. Tamam canım sağ olasın, git hadi. Git.
Abi kask.
Lan ben bunu niye taktım ki oğlum zaten düşsem benden geriye bir tek bu kalır. Ah git hadi.
Ya ne değişik adam lan bu ya.
Vallahi geç kaldım sete, herkesten önce geldim. Vallahi eline sağlık abi. Sen ölümsüzlüğü bulmuşsun ha. Bu laboratuvarda mı yaptın bunu?
Haydi liseliler, geldik okula. Evet, oyalanmıyoruz. Devam ediyoruz. Beni takip ediyoruz. Bravo. Hızlı. Haydi bakalım. Haydi. Haydi.
Oo Esra ablam benim, günaydın. Gel menemen ye.
Cem, senin ne işin var burada?
Menemen yiyorum. Şoför abilerim benim yapmışlar sağ olsunlar. Siz gecikince de beni davet ettiler.
Biz geç kalmadık ki, sen geç kaldın.
Yo, ben geleli 20 dakika oluyor. Set saati 9 değil miydi? Saat 9'u 5 geçiyor.
Esra Hanım, sanırım siz küçük bir hesap hatası yaptınız.
Biz seni beklediğimiz için geç kaldık.
Yo, biz tam vaktinde çıktık. Canip'i bir dakika bile beklemedik ki.
İyi o zaman Cenip Bey. Size haydi o zaman hazırlığı alalım. Haydi bakalım.
Ben hazırım zaten.
Siz geç kalınca kostüme gittim, hazırlandım.
Bak hala ya.
Canip hadi gel abi gel. Gel çay içelim biz.
Yürüyün. Takılın peşime hızlı.
Hayır yani Cano, geciksem anlayacağım ama herkesten önce geldim sete. Bozuldu bana, ondan böyle yapıyor bence.
Kesin. Oğlum hakikaten nasıl geldin lan sete?
Oktay'ım Cano'm attı beni sağ olsun.
Oktay. Canım. Dur bakayım bir. Ne oldu senin suratına?
Ne olmuş?
Bir gariplik var oğlum ağzında.
Nasıl bir gariplik ya?
Allah Allah.
Aha oğlum yüzümü hissetmiyorum lan Murat.
Dur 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 bir dur, panik olma, bir indir eli. Dur bir dakika bir dur. Bunu hissediyor musun?
Evet.
Bunu?
Ne?
Bunu?
Oğlum hissetmiyorum lan.
Allah Allah oğlum.
Motorla gelirken rüzgar çarptı buraya, herhalde uyuştu.
Gel bir şunu bir ambulansa gösterelim. Neredeydi ambulans?
Murat oğlum kötü görünmüyor değil mi lan? Diyaloğum var lan bugün.
Yok be oğlum.
Hı?
Bakınca anlaşılmıyor bile. Gel.
Ama sen anladın.
Çok yakından bakıyorum ya, o yüzden anladım herhalde. Gel abi gösterelim şunu bir sağlıkçılara.
Arkadaşlar kostüme geçelim. Sağda solda dolaşmayalım lütfen.
Ya arkadaşı sağlıkçılara götürüyorduk da.
Hayırdır, ne oldu?
Yüzü uyuşmuş. Rüzgar çarptı herhalde.
Ama performansımı etkilemez yani. Diyalogta hiçbir sıkıntı yok. Akar gider abla.
Evet, biraz kayma var sanki. Seni bugün gönderelim istersen.
Yok abla, benim orijinal tipim de buna yakın zaten, idare ederim ben. Sıkıntı yok.
Hadi gel abi biz.
İyi o zaman.
Gel.
Sen ilk sahnede varsın ama hazırlığı almam lazım seni.
Hayda.
Tamam Murat, ben halledeceğim. Sen git, sıkıntı yok.
Tamam.
Hissetmiyorum.
Haber ver bana.
Abim benim, ablam benim. Kolay gelsin. Abi ben yüzümü hissetmiyorum. Ağzımda da bir miktar kayma var. Allah için yardım edin.